Anne adaylarına ultrason yapılırken en sık sorduğu sorulardan bir tanesi de şu. Doktor bey, bir amniyos sıvısına da bakar mısınız? Ben bu sıralarda çok fazla su içemiyorum. Mutlaka birilerine tanıdık gelmiştir. Acaba bebeğin amniyos sıvısıyla anne adayının sıvı alımı arasında bir bağlantı var mı? Şöyle ki bebeğin amniyos sıvısını oluşturan şey aslında böbreklerin yaptığı idrardır. Bebek amniyos sıvısını idrarı sayesinde oluşturur. Ondan sonra tekrar yutar ve tekrar tekrar bu döngü devam eder. Peki idrar aslında zehirli bir madde olmasına rağmen bebek nasıl yutabiliyor? Çünkü bebek aslında rahim içindeyken zehirli maddeleri anne adayına, yani annesine göndererek vücudundan bertaraf ediyor. Amniyos sıvısı o yüzden bir idrar ama zehirli değil. Peki özet olarak ne söylemek gerekir? Anne adayının aldığı sıvıyla bebeğin amniyos sıvısı arasında hiçbir alaka yok. Çünkü anne adayı çok az sıvı alsa dahi bebek o günlük idrar miktarını mutlaka oluşturur. Bebeğin amniyos sıvısının fazla olması veya az olması çok daha farklı şeylerle alakalıdır.